Bu astığınız suratlar size yol, su, elektrik olarak geri dönecektir. Üstüne alınan alınabilir lafımı.
Bir saniye.
Kızım sana söylüyorum, gelin sen bil.
Yo, ben direkt herkese söylüyorum. Öyle bir göndermem yoktur. Direkt söylerim ben.
Dur bir dakika.
Bakayım.
Geliyorum hemen.
Bir saniye oturduğum için.
Tamam.
Düzelt.
Tamam. Evet, düzeldi sanırım, gördüm yani, görmüyorum çünkü üstümü.
Tamam, bir ayakkabılarını göreyim. Fiyatları da ver açmışken.
Ayakkabılarım 259'dan 159 TL'ye düşmüştü. Elbisem 400 TL'den 250 TL'ye düştü. Çantam 159'dan 79'a düştü. Küpelerim de 30 TL.
Anladım. O kadar uzatıldı ki her mevzu artık tekrara düşecek. Hiç bulaşmıyorum. Çok şık görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Göz makyajını çok beğendim. Saçın güzel genç bir saç olmuş. Elbisen güzel genç bir elbise. Aksesuar tercihlerin yerinde. Şahane görünüyorsun. Teşekkürler.
Şahane görünmenin ötesinde çok da ince duruyorsun.
Evet, bir de.
Yani şu an 36 beden falan görünüyorsun. Dekoltesi çok şık, elbisenin boyu posu yerinde. Çünkü sen uzun bir kızsın ve çok yüksek topuk giysen elbisenin boyu gidecek. Ona göre çok doğru bir topuk tercih etmişsin.
Kıvamı tutturmuş.
Saçın güzel, koyu bir makyaj tercih etmişsin. Küpelerine bir bakmak istedim. Evet, neden olmasın? Burada şeyler olduğu
Oraya gönderme
Evet, ben ona
için, gönderme olduğu için
yapmış. Evet.
aynısı yaptım.
modernize etmişsin. Hani gece giyebileceğim kıyafeti. Ben seni beğendim.
Teşekkür ederim.
Ceren nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Sağ ol. Geldiğinden beri ilk defa ben kendim için konuşuyorum. Seni çok güzel buldum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Makyajdan mı, saçını böyle toplamandan mı? Ne kadar güzel görünüyorsun. Ya elbisen de çok güzel, baloya gidebilirsin. Yalnız tek söyleyeceğim durum var ki bizler büyük bedeniz, yarışmamız büyük beden. Buralarımızda hep problemlerimiz oluyor. Bir etolle ki o da şık yakışırdı. Sen de çok fazla olmamış, orada geleceğim olana. Çok fazla olmamış ama
Ben de kollarımın çok kalın olduğunu düşünmediğim için açtım zaten.
şuralarında biraz bir etol olsaydı ki balolarda etoller kullanır hanımefendiler. Bak Bahar akıllılık yapmış, hiçbir şey göstermiş, şuraya kadar indirmiş ve burada problem varsa da yoksa da bu problemi tamamen kapatmış diye düşünüyorum. Bu da benim düşüncem kızım.
Teşekkür ederim.
Gülşah.
Evet, çok zarif, çok modern duruyorsun. Gerçekten Avrupalı bir star gibi duruyorsun. Göz makyajın ne kadar yakışmış, ne kadar modern duruyor.
Teşekkür ederim.
O, dün giydin o kırmızı puantiyeyi değil mi?
Evet.
Allah'ım, o kırmızı puantiyelerden sonra o kırmızı ruj, o kırmızı noktalı küpeler puantiyeli. Yani bir şey olmuş sana herhalde, gece rüyanda bir şey mi gördün, ne olduysa.
Dün silkeleneceğimi söylemiştim.
Bazen iç giyimler aksesuardır.
Evet.
Aynen.
Ve Doğru bir aksesuar seçmişsin. Çok beğendim seni. Rüya gibisin.
Teşekkür ederim.
Eğer ki bu bir baloysa, balonun kraliçesi sensin bugün.
Teşekkür ederim.
5. Sana bunu hiç yapmamıştım.
Evet. Teşekkür ederim.
Kolunun inceliğinden yırttın gene birazcık, onu söyleyeyim. Şöyle dümdüz durduğunda etol olmasa da dedim. Ama etol olsaydı çok daha güzel olurdu. 5.
Teşekkür ederim.
5.
Teşekkür ederim.
Aferin. Evet, seni yerine alıyoruz ve